Tamam, konuştuk.
Şu Doktor Sawyer'i bir tarayalım.
Onlar kapandı.
Tam tarandı. Adı Doktor Sawyer. Kendisi Prototype'ın yardımcısıdır. Televizyonlarıyla kendisini ünlü etti. Ama kendisi canavar olunca ünlülüğü kalktı. İnsanlara saldırdı. Ha, ben bunu eve götüreceğim. Deneylere falan bakacağım. Eve değil de laboratuvara götüreceğim işte. Orası, orada evim gibi kalıyorum. Çünkü laboratuvardan çıkamıyorum. Bir götüreyim şunu. Evet, laboratuvara geldik. Aha. Tamam. Şimdi şeyleri de getireceğim. Deneyleri de getireceğim. İksirleri de. Ondan sonra başlayalım. Tamam, getirildi. Şimdi getirdiğimize göre, yani getirildiğine göre biz bunu canlandırıp Prototype'ın yerini söyleyeceğiz. Madem yardımcısı hakkında her şeyi biliyordur. Şurada bana bir damlatalım. Ne yapıyorsak bilmiyorum. Dökelim, damlatalım. Ne oluyorsa işte. En azından dökülsün. Aslında nereye çıksın o önemli benim için yani.
Bence ödemeyecek ama öderse
Aha, bir şey oluyor.
Kalmıyor olabilir ama benim senin halletmem gereken kalan bir meselemiz var. Onu halletmemiz lazım.
Bunda bir şey olmadı. Şu yeşil bir şey yarar.
Oğlum, böyle istekli görünmek olmaz.
Bu da sadece hareket ettiriyor galiba. Şunu dene. Kırdık kafasına gene. Döküldü. Canlanıyor. Bunlar canlandıracak galiba. Şunu alıp çıkarayım. Tamam, çıkardık. Hop. Hop. Lan kafası patladı lan. Çok mu vurduk? Omni hand. Taramanı istiyorum. Taranıyor. Taranıyor. Taranan şey masa. Oğlum ay masayı demişim. Şimdi tanıyacaksın lan ayak. Vücudu tarayacaksın.
Nazlı sadece. Sen bilirsin bu işleri.
İşte bu. İşte bu be. Devam edecek. Bu videoya 30 like gelirse devamını çekeceğim. Ve ana hesabıma ve Melon Roleplay 34 hesabıma da atacağım.